Yeni iç güvenlik paketindeki düzenlemeler şu şekilde. Molotof kokteyli saldırı aracı sayılacak. Maskeli eylemcilere ceza gelecek. Gösteriye silahla katılanlara verilecek ceza arttırılacak. Polisin şahıs ve araç aramalarında yetkisi genişletilecek. Düzenlenen eylemlerde verilen zararları bundan sonra eylemci ödeyecek. Ve sosyal medyada nefret ve teröre çağrı da artık suç sayılacak.
Bir daha.
Yeni iç güvenlik paketiyle gelen düzenlemeler şu şekilde. Molotof kokteyli saldırı aracı olarak sayılacak.
Bu doğru. 3 yıldan bu yana söylüyorum.
Maskeli eylemcilere ceza gelecek.
Bu da suçtur. Suç işlemek için adam maske takar. Evet.
Gösteriye silahla katılanlara verilecek ceza arttırılacak.
Nasıl?
Gösteriye silahla katılanlara verilecek ceza arttırılacak.
Yani silaha insaf artık ya. <laughs> Tabii öyle olması lazım.
Polisin şahıs ve araç aramalarında yetkisi genişletilecek.
O doğru ya. Mesela özellikle Güneydoğu'da anarşist terörist adam araba önünde. Şimdi belli ki içinde silahda şey var. Hadi getir savcılıktan karar getir arayalım. Yahut evin içine kaçıyor. Yani o anda yakalanması lazım. Polisin eli kolu bağlanıyor. Suistimal edilmemesi şartıyla süper. Çok şahane. Ama suistimale tabii hükümet hiçbir şekilde göz yummaz. Evet.
Düzenlenen eylemlerde verilen zararları bundan sonra eylemci ödeyecek.
O da çok iyi. O da çok iyi. Bayağı akılcı.
Bir düzenleme daha var. Sosyal medyada nefret ve teröre çağrı artık suç sayılacak.
Hele şükür. Hele şükür. Hele şükür. Güzel. Açıklığa kavuştursunlar yalnız. Mesela çok sıradan bir şeyi de onun içine katabilirler. Netleştirmek, kanunun elastiki olması olmaz. Mesela adam hükümeti eleştirir. Burada nefret ediyor benden. Hadi içeri. Onun için ayarının, açıklamasının, mantığının tam oturtulması gerekiyor. Büyüklerimiz düşünür. Özellikle hocamız iyi düşünür. Gereğini yapar. İnşallah.